Merhaba arkadaşlar, Matematik Departmanı'na hoş geldiniz. Bugün bir sayma sorusu çözeceğiz. Bakalım bakalım. A B C üçgeninin kenarları üzerinde dokuz noktayı köşe kabul eden kaç üçgen çizilebilir? Ben dokuz noktadan üç tanesini seçmem gerektiğini biliyorum şu an. Üçgen çizeceğim için. dokuzun üçlüsünü bir yazdım. Fakat bunu yazdığımda şuradaki dört noktadan üçgen çizilemeyecek üçünü de yazmış oluyorum. Bu üç nokta üzerinde üçgen çizilemeyecek üç noktayı seçtiğimden bir seçimi daha yazmış oluyorum. O halde bu fazlalıkları çıkarmam gerekiyor. dördün üçlüsünün dördün birlisine eşit olduğunu biliyorum. Ve bunun dört olduğunu biliyorum. Ve üçün üçlüsü üçün sıfırlısına eşit. Yani oradan da bir üçün üçlüsünden bir gelecek. O halde eşittir diyorum. dokuz çarpı sekiz çarpı yedi bölü üç faktöriyelden üç çarpı iki eksi dört. Buradan da bir olduğunu zaten biliyordum. Eşittir. Şunu sadeleştirdim üç, şunu sadeleştirdim dört. on iki çarpı yediden seksen dört eksi dört eksi birden cevabımız yetmiş dokuzmuş. Bunu teker teker sayarak da yapabiliriz. Onu da belki uzun, uzun versiyonunda çekmiş oluruz. Tekrar görüşmek üzere.